Anımı anlatıyom. Şimdi biz sitedeki iki arkadaşımla sitedeki diğer kişilere kışkırtma gibi bir şey yapmak istedik. İki arkadaşımdan birinin adı, diğeri de Muz olsun. Bizim sitede bir tane boş ev var, o evin kapısı da açıktı, biz de o evi korku evine çevirip diğerlerini korkutacaktık. Yani kısacası ve Muz ile sitedeki diğer kişileri korkutacaktık. Evlerimizden korkunç şeyler getirdik ve boş evin içine yerleştirdik. Korkutucu olması için hapa benzeyen bir çikolata bulduk ve onu evin içinde bir yere koyduk, üstüne de tadım çok güzel yazdık. Bir kağıda bayağı kolonya sıktık, bayağı ağır kokuyordu ve kağıdın üstüne bir koklasana çok güzel kokuyor yazdık. Sonra kırmızı bir akrilik boyayı ellerimize sürüp sonra da ellerimizi duvara yapıştırıp duvarda kırmızı varmış gibi yaptık. Ben bunu anlatıyorum da umarım korkmuyorsunuzdur, korkmayın korkmayın. Yerlere kırmızı akrilik boya sıktık. Çok korkmamanız için ayrıntıya girmiyorum. Çince harflerle bir kağıda şarkı sözleri yazdık ve bir köşeye koyduk. Garip garip notlar yazıp evin içine yerleştirdik. Zaten ev böyle kirli, duvarlar yıkık, yerde çiviler var. Artık hazırlık, şimdi sadece planı uygulayacaktık.
Part 2.
2 340 abone de geliyor.